Aşağımızda oturanlar, şurada oturanlar çığlık atmıştı bile.
Evet.
Peki teleferik zevkli geldi mi sana? Güzel mi?
Evet. Bir teleferik şu an bitmişti.
Bak yanımızdan olacak şimdi.
Geçiyor zaten.
Yanımızdan geçenleri geçiyor değil mi?
Bak şimdi geçecek.
Görebilirsin.
Ayağa kalkıp bakayım ben.
Geçti bak.
Geçiyor.
Geçti.
Neydi?
Hop.
Aa, hızlanacak mı?
Hı?
Hızlanacak.
Daha var, gelmedi. Oturursan daha rahat.
Hayır, hızlanacak mı?
Yok. Aşağı doğru şimdi birazdan hızlanacak.
Hızlanmayacak.
Şimdi yavaşlıyor.
Rüzgar esiyor şimdi. Rüzgarın sesi var.
Dandini dandini dastan.
Hop.
Bak okul.
Hani okul?
Bak.
Yok, o ev o.
Çok benziyor.
Evet, okula benziyor ama ev. Belki o sarı lacivert olan okuldur.
Ha söyle.
O okuldur. Basket potası var ya kapısında. Bak orada basket topu.
Basket potası nerede?
Hı.
Öyle yavaş iniyor değil mi?
Basket potası nerede?
Orada bak basket sahası var ya kapalı yerde. Gördün mü?
Orada. Orada.
Bak o binanın önünde
Sanki yukarı daha
Şu futbol sahası.
boşluk var ya.
yukarıya daha şey çıktı gibi geldi bana, daha hızlı.
Futbolun yanında. Aha durduk.
Hadi otur aşkım.
Elektrik kesildi.
Hı.
Yok, durmadı aşkım, durmadı.
Hayır.
Otur.
Hı. Allah.
Durdu.
Oturursan. Hiç korkacak bir şey yok. Böyle oluyor ya. Şimdi devam edeceğiz birazdan.
Gidiyoruz zaten.
Bak gördün mü?
Gidiyoruz bak. Olduğu için.
Çok binenler var ya aşağıda. O yüzden sıraya koyuyorlar. Bizi yavaş yavaş indiriyorlar. Aşağıda birikme olmasın diye. Bak gidiyoruz, gördün mü? Oturabilirsin. Bak. Bizden önce çok indi çünkü aşağıya.
Korktun mu? Hı?
Ama hiç korkulacak bir şey yok.
Gözüm kaşınıyor.
Bak herkes sürekli gidip geldikleri için, bak sor amcaya da.
Gözüm kaşınıyor.
Tamam.
Aşağıya çok araba indiği için böyle teleferik. O yüzden bizi yap.
Geldik zaten.
Bak gördün mü? Geldik.
Ha.
Bak denizi seyret buradan bak.
Bak denize giriyorlar bak.
Ne güzel gözüküyor.
Denize giriyorlar ne güzel bak.
Bak.
Nerede?
Bak şurada.
Gördün mü? Bak denize giriyorlar.
Aa evet.
Denize giriyor.
Ya.
Oradakiler de çığlık atıyor.
Kim çığlık atıyor?
Şu aşağıdaki. Önce çığlık atıyor. Çığlıkla benziyor.
Evet. Bakın yok ama burada. Aa. Çeşmeye bak.
Var.
Çeşmeymiş.
Ah. Beykoz'da 10 çeşme var.
Uçaktan iniyormuş. Uçaktan iniyormuş gibi.
Bak şurası belediye binasıymış.
Beykoz'da 10 çeşme var.
Evet.
Evet.
10 çeşme diye bir yer.
Bizim zamanımızda on çeşmelerin böyleydi.
10 tane çeşme.
Bu kadar bu kadardı. Hepsinden su akıyordu. Biliyor musun?
Benim de ağzım kuruyordu.
Hı?
Benim de ağzım kuruyordu.
Hı.
Ay şu an kuruyor ya. Şu an susadım.
Aa.
Ben buradan teleferik, ben buradan paraşütle atlarım. Şu ağaçın
Buradan atlarsan çakılırsın. Çok alçak mesafe. Daha yüksek olması lazım.
şaka şaka. Bak şu var ya. Şuradan atlarım böyle havaya. Bol bol dur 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 dur. Hadi bakalım.
Bak bak dalgalar ne güzel gözüküyor. Buradan bak.
Bak o yıldız senin fotoğraf çektirdi.
Evet, ne kadar uzaktamışım. Bol içinde. Şaka.
Bak ne kadar çıktı yukarıya gördün mü? O yüzden bizi yukarıda beklettiler. Aşağıda çok yığılma oldu diye.
Şimdi ineceğiz.
Aa, zaten yanıma. Bak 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 gelen var.
Bekle şimdi.
Giden.
Evet ve şimdi biz ineceğiz.
Evet.
Geldik.
Anne göbekli.